Sanıyorsunuz ki Nokia Android'e geçseydi batmazdı. Batardı abiler. Neden? Çünkü Nokia pek çok konusunda piyasayı geliştirmeyi değil değiştirmeye çalışıyordu. Aradaki farkları şöyle söyleyeyim. Bu telefon iki bin on altı model Java bir telefon. Bu telefonda iki bin on model Symbian bir telefon. Symbian'ın özelliklerini geçelim. Şimdi bu telefon, şu telefon abi video kamerası, dokunmatik ve Angry Birds gibi oyunlarda biraz daha iyi. Ama, ama bu telefon müzik konusunda çok daha iyi. Bu telefon kamera, fotoğraf kalitesinde çok daha iyi. Bu telefon, e, batarya ömründe çok daha iyi. Yani baktığımız zaman bu telefon her türlü daha iyi. E, diğer konuya Nokia abi Android donanım olarak kaldırmayacaktı zaten. Kaldıramıyordu. Bunu herkes biliyor. O ayrı bir konu. E, ikinci büyük konu Nokia'nın yazılımı, yazılım desteği, yani market desteği vermemesi. Android Google Play Market, Play Store'la, Android Market'le, Google Play Store'la, Apple iTunes Store'la, sonra App Store'la bir şeyler yapmışken, Microsoft bile mağazasını açmışken Nokia Ovi Store'u hiçbir zaman sallamadı ki Sony Ericsson çok daha önce kendi marketini kurmuştu. P dokuz yüz doksan i telefonlarında vardı bu market. Diğer bir konu Nokia'nın yazılımı değiştirmeye çalışması. Yani altyapıyı geçtim. Altyapıyı da beceremedi. Altyapıyı zaten sallamadı. Yazılım konusunda arkadaşlar o dönemlerde iki büyük yazılım vardı. Birincisi şu telefonların Java yazılımı, ikincisi şu telefonların Symbian yazılımı. Farkları vardı ama bunu geçelim. Bunun zaten bu ortak. Buna kimse karışmıyor. Symbian yazılımı problemdi. Neden? Nokia e, sanıyor ki Nokia Symbian'ın sahibi değil abi. Aslında Symbian'ın sahibi Nokia değildi. Symbian İngiltere merkezli bir vakıftır, bir konsorsiyumdur. O Sony, Samsung, e, Sagem, Motorola, H T C ve Nokia'nın, yani yedi sekiz firmanın ortaklaşa hizmet et, hizmet bir yazılım desteği sunduğu bir yazılım konsorsiyumuydu. Nokia iki bin altıda bu vakfın yüzde yetmiş altısını satın aldı ve diğer firmaları dışarı attı. Mahkemeler sürdü. iki bin altının sonunda bu iş kesinleşti. Bu sefer bu firmalarda e, Open Source adı altında Google çatısında birleşti. İlk H T C bir telefonu ortaya çıkan Android bir nokta üç sürümü bir nokta altı ile tüketiciye sunuldu. Yani Nokia'yı batıran Android'i ortaya çıkaran Nokia'nın kendi hataları oldu. Hem donanımı engelledi, hem yazılım altyapısı sunmadı, hem de ortaya çıkan kendi elindeki muhteşem yazılımı pert etti. Zaten iki bin on bir yılında da Nokia Symbian'ı tarihe gömdü. iki bin on iki yılında da Nokia telefon üretimini kapattı. Herkese iyi günler arkadaşlar.